Sayın Mehmet Güzelmansur, Hatay, buyurun.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Deprem sonrasında Hatay'daki mükellefler Mersin vergi dairelerine bağlandı. Ancak yukarıdan gelen bir emir midir yoksa başka bir neden midir bilinmez ama Hataylı mükelleflerin dosyaları aylardır bekletiliyor. Biliyorsunuz Hatay ihracatçılar, nakliyeciler şehridir. İhracatçı, nakliyeci firmaların altı Şubat'tan önce sisteme girmiş K D V iade dosyaları bile bekletiliyor. beş yüz altı yüz civarında bekletilen K D V iade dosyaları var. Depremde yerle bir olmuş bu firmalar ayakta durmaya çalışıyor. İş yapmaya, çalışanını korumaya çalışıyor. Bir kör kuruş dahi çok önemliyken K D V'leri ödenmiyor. Hatay'dan gelenler öncelikli olması gerekirken Hatay firmaları süründürülüyor. Bu ne akıl, bu ne vicdan. Bu haksız uygulamayla ilgili bakanlığı gereğini yapmaya davet ediyorum. Teşekkür ediyorum.